Biz birini yiyoruz, hak birini vere, Kamber Ali'ye serdiği sofrola, artı eksilmeye, taşa dökülmeye, Cenab-ı Allah bu ocakta eksikliğini göstermeye, tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz ibadetleri hak dergahına saya, Ehl-i Beyt'in 12 imamın Kerbela şehitlerinin yüzü hürmetine, dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı vere, hayırı, helali, rahmeti, bereket üzerinize esirgemeye, her ne dileğiniz varsa, her ne muradınız varsa, Yüce Allah Ehl-i Beyt'in 12 imamın Kerbela şehitlerinin yüzü hürmetine gerçek kıla, gerçeği mümine yani.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Aşuremizin içerisinde Abdal Musa, Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal'ın, Munzur Baba'nın, Düzgün Baba'nın, Mevlana'nın, Umre'nin, Zemzem suyu hepsinden bulunmakta. Bu bir Sultan'ın hepsinin suyu da bulunmakta. Kattık hepsini. Şifa olsun hepinize.
Sırrı organize.
Alan çıkarsa çok mutlu olurum. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin. Nereden veriyorlar? Hayır, bu taraftan alacağım. O da o taraftan. Bir tane.
Arkadaşlar herkes sırasına riayet etsin. Düzenli bir şekilde. Tamam mı? Acele etmeyelim. Acele etmeyelim. Aşure çok, herkese yeter. Acele etmeyelim.
Aç artık, alan çıksın. Kaseleri almayın. Almayın.
Görmediniz mi ya?
Kız nereye gitti? Oradan oradan.
Acele etmiyoruz. Bir dakika, kaşık vereceğim. Alanlara Arkadaşlar acele etmeyelim. Alan bir ayrılsın.
Abla, anne.